Merhabalar, bugün de kademeli emekliliği konuşacağız. Staj mağdurlarını konuşacağız. BAĞKUR 7200 gün bekleyen BAĞKUR'lu arkadaşların durumunu konuşacağız. Bu konuları biz sorunlar çözülene kadar konuşmaya devam edeceğiz. Sadece bunları değil aslında. Diğer özellikle kamu çalışanları ile ilgili, hatta çalışanlarla ilgili tüm sorunlara ilişkin yayınlara devam edeceğiz. Bugün de kademeli emeklilik konusunda neler oluyor? Staj mağdurları ile ilgili hangi gelişmeler var ya da gelişme var mı? BAĞKUR 7200 gün problemi var. Hatta memurları da bu işe katabiliriz. Memurlar da yine 9000 günle emeklilik hakkı elde ediyorlar. Onların da 7200 güne düşürülmesi talepleri var. Bu konuları konuşacağız. Yayına başlamadan önce şunu öncelikle hatırlatmak istiyorum. Yapmış olduğumuz yayınların amacına ulaşması için hem kanalımıza abone olup hem de yapılan yayınları beğenip paylaşırsanız bu sürece siz de katkı sağlamış olursunuz. Öncelikle bunu belirteyim ve başlayalım. Şimdi kademeli emeklilikle ilgili ilk olarak onu değerlendirelim. Kademeli emeklilikle ilgili şu an Ramazan ayı olduğu için mücadele biraz durağan gibi gidiyor görünse de aslında sosyal medya kısmında etkin bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Bürokrasi kısmında illerde siyasetçilerle ya da işte orada kurum yöneticileriyle mümkün olduğunca kademeli emekliliği anlatmaya, kademeli emeklilik mağdurlarının durumunu ya da beklentilerini mümkün olduğunca anlatmaya gayret gösteriyorlar. Bu kısmı var. Bir de elbette ki Ramazan ayı sonrasında alanda yapılması gereken çalışmalar var. Bunlar biraz da şunu söylüyor arkadaşlar aslında kademeli emeklilikle ilgili çalışma yapan arkadaşlar. Ramazan ayı biraz hafif böyle dinlenme ayı gibi düşünmek gerekiyor. Özellikle alan kısmında. Bürokrasi ve sosyal medya kısmında etkin bir şekilde devam ediyor. Her gün farklı taglar belirleniyor. Bu taglar üzerinden çalışmalar yapılıyor. Akşamları sohbet odasında mümkün olduğunca sorun tartışılıyor. Yeni şeyler ne yapılabilir bunlar konuşuluyor. Bu şekilde devam eden bir kademeli emeklilik mücadelesi var. Şu an için bunlar var. Meclis kısmında hatta dün yapmış olduğumuz yayında da belirtmiştik. Meclis kısmında ya da Ankara'daki gündeme baktığımız zaman kademeli emeklilik artık en önemli gündem olmasa bile sonuç olarak seçim var. Seçimle ilgili gündemler daha öne çıkıyor ama ondan sonraki gündem ne derseniz kademeli emeklilik diyebiliriz. Çünkü tüm siyasetçiler artık kademeli emekliliği konuşuyorlar. Kimisi ya işte bu çıkmayabilir gibi bakıyor ama büyük bir çoğunluğu çıkması gerektiğini söylüyor ki Çıkmayabilir diyenler de aslında çıkması gerektiğini, mağduriyet olduğunu 3 aşağı 5 yukarı kabul ediyorlar. Böyle bir durum var. Günden güne de artıyor. Bu iyi bir şey. Bunu daha da arttırmak gerekiyor. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi staj mağdurları ile ilgili yani kademeli emeklilik kadar öne çıkıyorlar diyemem maalesef. Staj mağdurları bu noktada elbette ellerinden geleni yapıyorlardır mücadele eden arkadaşlar. Ancak kademeli emeklilik bir tık daha öne çıkıyor gibi. Biraz da şöyle düşünülüyor sanırım Ankara gündeminde. Kademeli emeklilik çözüme kavuştuğu zaman otomatikman staj mağdurlarının da aslında sorunu çözülmüş gibi düşünülüyor olabilir. Yani örneğin 96'da 97'de staj yapmış bir kişinin maksimum 2002-2003'te sigortalı olduğunu, yani yüksek ihtimal 2000'li yıllarda, 2000 yılının başlangıcında sigortalı olduğunu, onun için bu kişilerin zaten kademeli emeklilik geldiği zaman mağduriyetinin büyük bir kısmı giderileceği yönünde bir düşünce var gibi duruyor. Bu uzaktan bakıldığı zaman ya da işte bazı konuları değerlendirdiğimiz zaman böyle düşünülüyor gibi geliyor bize. Onun için staj mağdurlarının gündeme gelmesi kısmı kademeli emekliliğe göre maalesef nispeten biraz daha düşük. BAĞKUR kısmı var. Şimdi BAĞKUR kısmına geldiğimiz zaman zaten Bağkur'un 7200 güne düşürülmesiyle ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözü de var. Seçim öncesinde 7200 güne düşürüleceği sözü verildi. Ancak bununla ilgili hala bir çalışma yapılmadı. Bu çalışma da bekleniyor. Bağkurlarla ilgili de bir dernek var. O dernek de çalışıyor. O dernek de üzerine düşeni fazlasıyla yapmaya çalışıyor. Bağkur'la ilgili hatta yakın zamanda kanun teklifi de verildi. Biz buna memurun da ilave edilmesi gerektiğini söylüyoruz. Ki sonraki verilen teklifte memurlar da aslında işin içine katıldı ki öyle olması gerekiyor. Sigortaya 5000 gün, BAĞKUR ve memura 9000 gün demek çok da adaletli değil. Onun için en azından emekli olmanın prim gününü en azından 20 yıla, diğeri 25 yıl, 20 yıla çekilmesinin daha adil olacağı zaten kabul edilen bir şey. Bağkur'u zaten 7200 güne çekilme sözü var. Memurların da bu noktada dahil edilmesi daha hakkaniyetli olacağını düşünüyoruz. Bağkur'la ilgili de şu an doğrudan şu şu oldu diyemeyiz ama o kısımda da güçlü mücadele devam ediyor. Biz de süreci takip edeceğiz. Mümkün olduğunca daha önceki yayınlarda da söylediğim gibi gün aşırı yayın yapmaya devam edeceğiz. Bundan yana hiç kimsenin kaygısı olmasın. Süreci Değerlendirip bu noktada ne yapılabilir kısmında da bildiğimizi mümkün olduğunca, dilimiz döndüğünce aktarmaya gayret göstereceğiz. Sadece bu kısmı değil, diğer sorunlarla ilgili de şu an tam o kısımlarla ilgili yayınlar yapmıyoruz ama birkaç gün sonrasında ya da işte Ramazan sonrası da diyebiliriz buna. Ramazan ayı sonrasında muhtemelen daha düzenli ve daha sistemli yayınlara geçmiş olacağız. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi günler diliyorum.